Evet, deneme 8, Atatürkçülük ve Çağdaşlaşan Türkiye 1, soru 1. Atatürk ilke toplumun ihtiyaçlarını karşılayan ve çağdaş değerlere ulaşmayı sağlayan bir bütünün parçalarıdır. Tam bağımsızlığı ve çağdaşlaşmayı amaçlayan Atatürkçü düşüncesi iyi yansıtır. Atatürk ilkeleri az gelişmiş milletlerin özgürleşmesi ve demokrasiye geçmesinde en uygun örnektir. Az gelişmiş ülkelerin özgürleşmesine katkı sağlaması evrensel özellikler taşıdığını gösterir. Aralarında inkılapçılık ilkesinin yer alması toplumun ihtiyaçlarına ve çağın gereklerine göre sürekli yenilenmelerini, yani sürekli bir yenilenme varsa orada dinamik bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Her zaman uygulanabilir olmasına imkan sağlamıştır diyor. Sosyal devlet ilkesine karşı değildir. Toplumun ihtiyaçlarını karşılayan demiş zaten. Toplumun ihtiyaçlarını karşılaması sosyal devlet ilkesinin uygulanabilir olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla birinci öncül, özür dilerim, üçüncü öncül yanlış. 1 ve ikinci öncül doğru olduğu için B seçeneği sorumuzun cevabı. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilendirilemez demiş sorumuzda. Şimdi burada gücünü halktan alması, halktan alan bir yönetim biçimi olması ulusal egemenlikle ilgilidir. Şimdi kişiler birbirine üstün kılınmaz demiş. Burada eşitlik olduğu için D seçeneğimizle de ilişkilendirebiliriz. Diğer taraftan kanun yapmak yanında hükümette denetleyen bir kurum olduğundan Cumhuriyet yönetimi için oldukça önemli. Seçimler anayasanın belirli süreleri içerisinde yenilenir diyor. Bu yönetim anlayışı benimsenmesi geliştirmesi Cumhuriyetçilik ilkesi temel amaçlarındandır demiş. Yani kanunsal bir yönetimin olması ve kanunlar önünde herkesin eşit olması kanun üstünlüğü olduğunu gösterir. Ama güçler birliği ilkesi demokratik bir uygulama değildir ve burada da vurgulanmadığı için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Üçüncü sorumuz, Türkiye halkı yüzyıllardan beri bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı yaşamanın bir gereği olarak düşünmüş bir kavmin kahraman evlatlarıdır. Bu millet bağımlı yaşamamıştır, yaşayamaz ve yaşamayacaktır. Bağımsızlık vurgusunun olduğu her yerde hangi ilke vardır? Tabii ki de milliyetçilik vardır. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olduğu için Atatürk'ün ifadesini milliyetçilikle ilişkilendirebiliriz. Dördüncü sorumuz, Mustafa Kemal Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir şeklinde tanımlamasında halkın kavramını millet kavramıyla aynı anlamda kullanmıştır. O halde vatan toprakları üzerinde yaşayan ve ortak değerlerde birleşmiş insan topluluğuna halk denir. Hiçbir kişiye, sınıfa, zümreye üstünlük tanımayan ırk, dil, din, cinsiyet, siyasal düşünce, felsefi görüş ayrımı gözetmeden bütün vatandaşların kanun önünde eşit sayan anlayış Atatürk'ün halk ilkesini ifade eder. Herkesi eşit sayması temelinde eşitlik kavramını vardır ifadesini doğrular. Sosyal adaletin geliştirmesini amaç edinir.
Şimdi burada herkesin eşit sayılması, kanun önünde eşit sayılması adaletle ilgilidir. Yani sosyal adalet ilkesinin geliştirilmesini amaç edinir ifadesini doğrular. Ama toplumsal farklılıkların azaltılmasını savunmaz. Her birlik ve beraberliği güçlendirmek farklılıkları azaltmak anlamına gelmiyor. Dolayısıyla 3. öncül yanlış. 1 ve 2. öncül doğru olduğu için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, 5. sorumuz. Metinde verilen açıklamadan hareketle aşağıdakilerden hangisi devletçilik ilkesinin amaçlarından biri değildir? Devletçilik ekonomik gücü yetersiz, geri kalmış bir toplumun ulusal kaynaklarını harekete geçirerek gelişmiş bir sanayi toplumu oluşturmaya yönelik devletin öncülük etmesidir. Devletçilik özel girişimciliği reddeden bir ilke değildir. Tüm üretim araçlarının devlet elinde toplanmasını amaçlamaz. Tam tersine üretim araçlarının halkın eline ulaştırılmasını hedefler. Devletçilik özel girişimciliğin desteklenmesinin yanında halkın yararına olan ancak özel girişimciliğin ilgilenmediği veya başarılı olamadığı alanlarda devlet yatırımlarını devreye sokmaktır. Devletin ekonomik hayat içerisinde yer almasını sağlamak doğrudur. Devletin ve özel girişimlerin işbirliğiyle ekonomik kalkınmaya destek olmak doğrudur. Üretim araçlarının kullanımını yaygınlaştırmak zaten vurgulandığı için doğrudur. Özel girişimcinin yapacağı yatırımları tarım alanıyla sınırlı tutmak söz konusu değil arkadaşlar. Farklı alanlarda özel girişimcilere destek olmak temel amaçtır. Sadece tarım alanı ile ilgili ya da sınırlı tutmak söz konusu olmadığı için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Altıncı soru, vatandaşları içinde çeşitli dinlere mensup unsurlar bulunan ve her din mensubu hakkında adil ve tarafsız tutum ve davranışta bulunmaya vazifeli olan bir hükümet, fikir ve vicdan hürriyetlerine uymaya mecburdur. Atatürk'ün ifadesine göre laik bir ülkenin özelliklerinden hangilerine sahip olması gerekir? Şurada fikir ve vicdan hürriyeti din ve vicdan özgürlüğü ilgili olduğu için birinci öncül doğru. Adil ve tarafsız tutum ifadesi eşitliği doğruladığı için üçüncü öncülümüz de doğru. Ama ümmetçilik anlayışı laiklik devletle bağdaşmayan bir uygulama olduğu için sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 C seçeneği olacaktır. Evet, deneme 8 soru 7. Buna göre aşağıdaki inkılapların hangisinin laiklik doğrultusunda yapıldığı söylenemez. Laikliğin açıklaması verilmiş arkadaşlar. Burada inanç özgürlüğü, işte din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, farklı alanlarda devlet, hukuk ve eğitim alanındaki düzenlemelerde akılcılık ve bilimselliğin temel alınması. Halifeliğin kaldırılması, şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, tekke ve zaviye türbelerinin kapatılması. Şimdi tekke, zaviye türbelerinin kapatılması, şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, halifeliğin kaldırılması laiklik doğrultusunda ama halk evlerinin açılması halkçılık doğrultusunda olduğu için sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. 8. soru, ipuçları verilmiş bir Atatürk ilkesinin ve tabloda verilen bilgiler aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Şimdi bak, şurada en uygar, ondan sonra çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkma durumu, Atatürk düşüncesine dinamizm kazandıran ilke, bunların hepsi bize inkılapçılığa götürecektir. Bunlar inkılapçılıkla ilgilidir arkadaşlar. Özellikle Gelişmiş uygarlıklar düzeni üzerine çıkma durumu sürekli inkılapçılık ilkesiyle ilişkilendireceğiz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. 9. soru. Ortak bir tarihsel mirasa sahip olan, bu tarihsel ve kültürel mirasa birlikte sahip çıkan, aynı vatanda beraber yaşamak konusunda istekli davranan, bu isteğinde samimi olan, dil, tarih ve kültür gibi kavramlarla birbirine bağlanan topluluğa millet denir. Bak, ortak tarih var bak. Ortak bir tarih varsa bu tarih kültürel bir öğedir. Zaten ortak tarih vurgusu, ortak miras vurgusu milli kültürle ilişkili. Yani Atatürk milliyetçiliğinde milli birlik ve beraberliği güçlendiren unsurlar arasında milli kültür vardır. Aynı vatanda beraber yaşama konusunda istekli davranan, bu isteğin samimi olan dil, tarih ve kültür gibi kavramlar birbirine bağlanan topluluğa millet diyoruz. O zaman burada bir amaç birliği, yani ülke birliği de var. Türklük bilinci de söz konusu. Çünkü Türk tarihinden bahsediyoruz. Tabii diğer taraftan din ve vicdan özgürlüğü söz konusu mu? Değil. Din ve vicdan özgürlüğü birlik ve beraberliği güçlendiren laiklik ilkesiyle ilgili zaten. Onun için D seçeneğini ilişkilendiremiyoruz. Din ve vicdan özgürlüğünü laiklikle ilişkilendirebileceğimizden D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, 10. sorumuz. Bizim düşüncemizde çiftçi, çoban, amele, tüccar, sanatkar, asker, doktor, kısaca herhangi bir sosyal müessesede çalışan bir vatandaşın hak, menfaat ve hürriyeti eşittir. Eşitliğin olduğu yerde halkçılık vardır. Yeni Türkiye Devleti bir halk devletidir. Halkın devletidir. Bizim görüşümüz kuvvetin, kudretin, egemenliğin doğrudan doğruya halka verilmesidir. Egemenliğin halka verilmesi cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Dolayısıyla burada laiklikle ilgili bir vurgu olmadığı için Atatürk'ün bu sözünü laiklikle ilişkilendiremeyiz. Bunun için sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.